Türkiye'nin Karadeniz'deki kalkan kotası arttı. Kota iki virgül altı katına çıktı.
Karadeniz bölgesinde bulunan altı ülkenin toplam avlayabileceği kota miktarı belirlendi kalkan açısından. Bu da iki bin on sekiz yılındaki o çalışma sonrasında Türkiye'ye sadece iki yüz tonluk bir miktarın verilmesi öngörülmüştü.
Balıkçılık ve Su Ürünleri Genel Müdürü Turgay Türkyılmaz, kota artışının ciddi bir kazanım olduğuna dikkat çekti.
Bu yıl yaptığımız müzakereler sonucunda artık Türkiye'nin yüzde altmış olan bir beş yüz yirmi dokuz tona tekabül eden ve yüzde altmış olan bir kotaya ulaşmasını sağladık. Bu iki bin yirmi sekiz yılına kadar da geçerli. beş yüz yirmi dokuz ton Türk balıkçıları Karadeniz'den kalkan avcılığı yapma hakkını kazandılar.
Türkyılmaz ayrıca yılda on bin kalkan yavrusunun denizlere salındığını belirtti.
Trabzon'da bulunan Su Ürünleri Araştırma Enstitüsü'nde e, yumurtadan e, kalkan balığı üretimine geçtik. Hı. Bu e, çalışma sonrasında da her yıl olmak üzere on bin adet e, kalkan yavrusunu denizlerimize saldık.
Karadeniz'deki ülkelerin avlayabileceği balık kotası, Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'ne bağlı Akdeniz Genel Balıkçılık Komisyonu'nca belirleniyor.